Mehmet Akif Ersoy, yakın tarihimizin en büyük şairi, fikir ve mücadele adamı. Benzeri pek az görülen, özü sözüne uygun bir ahlak kahramanıdır. Saygı ve rahmetle anıyoruz. Bana sor sevgili kari, sana ben söyleyeyim. Ne hüviyette şu karşında duran eşarım. Bir yığın söz ki samimiyeti ancak hüneri. Ne tasannu bilirim, çünkü ne sanatkarım. Şiir için gözyaşı derler, onu bilmem yalnız. Aczimin giryesidir bence bütün asarım. Ağlarım, ağlatamam. Hissederim, söyleyemem. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım. Oku, şayet sana bir hisli yürek lazımsa. Oku, zira onu yazdım, iki söz yazdımsa.